27 kaça yuvarlanır?
27, 30.
Evet. Çok iyi. Oy, şuraya geçmemiş. 69 kaça yuvarlanır?
70.
Evet. Çok iyisin. Ah, 70. 70 yazmayı unuttum. 80 kaça yuvarlanır?
90.
82. 80 kaça yuvarlanır?
70.
Hayır.
70.
Ya bak 82. 80'e yuvarlanır. Şapşaloskim benim.
Ya! Unuttum.
Olacak yavaş yavaş. Birinci sınıfta bunu öğrenmeye çalıştığım bir mucize. Biliyor musun? Bu ikinci sınıf konusu.
Ha, hadi. Bir daha sor.
34 kaç yuvarlanır?
34 mü?
Hı hı.
30.
Evet. 88 kaç yuvarlanır?
88, 90.
Evet. Bu sefer çok şaşıracağım bir soru sorayım mı?
Sor.
12 kaç yuvarlanır?
12 mi?
Evet.
0.
Hayır.
Eksi 10.
Hayır.
1.
Hayır.
Ne?
Ona yuvarlanır. <laughs> Al. Ay Allah'ım ya. <laughs> Eksi 10 falan diyor. Ha, eksi işareti yok ki altta. Ay Allah'ım şapşalısın benim.
Verilen ifadelerden doğru olanlar için yeşil, yanlış olanlar için kırmızı butonu ortaya kaydırın.
İki basamaklı en büyük doğal sayı 9 onluk 8 birlikten oluşur. 67 sayısında 7'nin basamağının değeri 7'dir.